Efendim merhabalar, yine çok renkli bir konuğumuz var yanımızda. Polimer kil sanatıyla ilgilenen Ayşe Hanım. Kendisini tanıyacağız, ardından bu sanatta neler yapıyorlar hemen kendilerinden dinleyeceğiz. Ayşe Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz için sizi tanımak isteriz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben Ayşe Erol, elli bir yaşındayım. Muğla doğumluyum. yirmi yıl bir sağlık kuruluşunda radyoloji teknisyeni olarak görev yaptım. Emekli olduktan sonra hobilerimi sürdürmek istedim.
Hı hı.
Hobilerimin peşinden gittim, hayallerimin peşinden gittim. Böylece başlamış oldum.
Harika. Aslında bu alana olan ilginizi keşfettiniz ve bu alana girdiniz.
Evet.
Peki o başlama hikayesini biraz dinlemek istiyorum.
Evet.
E, çünkü siz farklı meslekte, sağlık sektöründe çok uzun yıllar çalıştıktan sonra hobinizin peşinden gittiniz.
Evet.
Nasıl keşfettiniz bu alanı?
Emekli olmadan önce son gece nöbetimde yabancı bir kanalda polimer kille çok güzel dekoratif şeyler yaptığını gördüm. Bebekler, farklı şeylere şekil verdiğini gördüm.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Renkli hamurlarla çalışmak çok keyifli geldi.
Hı hı.
Bir süre araştırdım bunu. Acaba Türkiye'de bu işi yapan var mıdır? Dersler veren var mıdır diye. Emekli olduktan sonra artık tamamen ona yöneldim. Tesadüfen Gülnara hocamla tanıştık. Bu meslek üzerine yıllarını vermiş. Onun workshoplarına katılmaya karar verdim. Buradan da Gülnara hocama çok sevgilerimi gönderiyorum yardımları için. Gerçekten iyi bir hocayla yola başladım ve devam ettim.
Süper. Biz de teşekkürlerimizi ve sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim buradan ve bu şekilde de serüveniniz başlamış oldu.
Evet, başladı.
Şimdi harika işler çıkartıyorsunuz ortaya. Öncelikle tebrik ediyorum sizlere. Tabii ki izleyicilerimiz detaylarda görecekler ama ben yine de sormak istiyorum. Çalışma alanlarınız nelerdir? Ee, daha çok kimlere hitap ediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biraz hizmetlerinizden bahsedelim burada.
Aslında çalışma alanlarımızda yaş grubu yok. Her yaş grubuna hitap ediyoruz.
Hı hı.
Özel tasarımlarımız var. Özel tasarımlarımız müşterilerin isteği doğrultusunda şekilleniyor.
Hı hı.
Bize mesleklerini söylüyorlar kişinin, fotoğraflarını gönderiyorlar, hobilerini, sevdikleri hayvanları. Defterde tasarım yaptıktan sonra müşteriye sunuyoruz. Eğer beğenirse istedikleri objeyi uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Çok değişik meslek grupları geliyor bu özel tasarımda. Dansçılar, ses sanatçıları, orkestra şefleri, işte Amerika'dan misafirlerim var, müşterilerim var. Amerikalı müşterim özellikle beyzbol ve Amerikan futbolunu çok sevdiğini söylemişti. Sevdiği takımın formasını giydirip ona göndermiştik. Çok memnun kaldı. Ondan sonra onun eşine yaptık, çocuklarına yaptık, gönderdik. Şirin kupalar yurt dışına doğru gitmeye başladı. Yurt dışına gitmeye başlayınca biz de bir yabancı hesap açtık Amazon'da.
Hı hı.
Oradan da artık yurt dışındaki müşterilerimize ulaşacağız inşallah.
Evet, kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Gerek kendi tasarımlarınız da var tabii ki ama burada sadece kupalara mı çalışma yapıyoruz ya da polimer kil nedir, insanların yaşamlarına nasıl bir etkisi var?
Onu da dinlemek isterim sizden.
Polimer kil sadece bardaklar üzerine değil, çok çeşitli objeler üzerine çalışabiliyoruz. Kumaşlar üzerine çalışılabiliyor, tablolar üzerine, müşterilerin kendi istedikleri antika ürünler üzerine bile çalışılabiliyor.
Hı hı.
Yumuşak bir hamur, çok renkleri bulunuyor. Her yaş grubuna hitap edebiliyoruz, gençlere hitap edebiliyoruz.
Hı hı.
Gençler özellikle daha revaçta anime karakterler, animasyon karakterlerle. Polimer kil bahsettiğim gibi yumuşak bir hamur, şekillendiriyoruz. Şekillendirdikten sonra onları evdeki fırınlarla fırınlama aşaması var.
Hı hı.
Fırınladıktan sonra porselen kıvamına geliyor, sertleşiyor. Elde yıkamaya uygun hale geliyor. Ben yalnız biraz sağlıkçı olduğum için en dikkat ettiğim konulardan bir tanesi piyasada çok çeşitli polimer killer var. Sağlığa zararlı olmaması. Çünkü polimer killerin çoğunda kimyasallar çok fazla bulunuyor.
Hı hı.
Seyircilerimizden de istediğim dikkat etmesi gereken konu polimer kilin sağlığa zararlı olmayanlarıyla yapılmış olan ürünleri tercih etmelerini istiyorum. Ben de çünkü müşterilerimin hem de kendi sağlığıma dikkat ettiğim için fiyatlar tabii bardaklara yansıyor ama her şeyden önce sağlık geliyor, onu söyleyeyim.
Tabii ki siz şu anda home office olarak evde yapıyorsunuz bu işlemleri.
Evet.
E, muhakkak kolaylıkları da vardır, zorlukları da vardır ama özellikle zorlukları nedir sizin için?
Aslında hiç zorluğunu görmedim çünkü ben yirmi yıl devlet memurluğunda çalışınca sekiz beş mesai, kurallara uymak zorundasınız. Ayrıyeten İstanbul'un trafiği de var. Buna trafik de eklenince çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz.
Evet.
Evde o yüzden zorluktan çok kolaylık getiriyor bana. Sabah kalkıyorsunuz. Artık emekli olunca ev hanımı olduğunuz için ev işlerinizi yapıyorsunuz.
Süper.
Öğleden sonra da siparişlerinizi yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Bana çok zaman kalıyor. O yüzden evde çalışmak zorluktan çok kolaylık getiriyor bana. Rahatlık getiriyor.
Sizin işinizin en güzel yanı, e, motive olduğunuz anlar.
Evet.
O da müşterilerinizden gelen geri dönüşlerle beraber oluyor.
Evet.
O motivasyon sürecini biraz konuşalım, müşterilerinizle olan iletişiminizi konuşalım istiyorum.
Çok heyecanla sipariş veriyorlar bana. İşte bunu yapabilir miyiz, bunu ekleyebilir miyiz? Mesela dansçımız geldi, işte doğayı çok seviyor, denizi çok seviyor. Önce onlar kendileri istiyorlar ama nasıl bir bardak çıkacaklarından emin olmadıkları için ben onlara tasarımı yaptığım zaman bazıları da diyor ki size bırakıyoruz, sizin sanatçılığınıza bırakıyoruz diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendi tasarlıyorum. Acaba benim bardağım olsaydı nasıl olurdu, nasıl yapardım diye kendi bardağım gibi sunduğum zaman çok güzel geri dönüşler alıyorum. Aa, tam istediğimiz gibi içimizdekini yansıtmışsınız, düşüncelerimizi yansıtmışsınız bardağa diye.
Hı hı.
Bardağın teslim anında kameraya çekip bana gönderiyorlar. Oradaki yüz ifadeleri, şaşkınlıkları, hayretleri, sevinçleri beni çok mutlu ediyor. Özel günlerine bir nebze de olsa mutluluk kattığım için çok sevinç duyuyorum, keyif alıyorum.
Süper. Siz sonuç olarak burada insanların bir şekilde hayatlarına da dokunmuş oluyorsunuz.
Evet.
Onları, e, gerek başkası birine hediye ettiği zaman onun da hayatına dokunmuş oluyorsunuz ve bu sizi çok mutlu ediyordur eminim ki.
Evet, çok mutlu oluyorum. Yani teslim aşamasında çok mutlu oluyorum. Yaparken tabii keyif alıyorum ama artık yaptığım ürünün keyifle birinin elinde tutmasını, işte ona hayranlıkla bakması bana büyük bir keyif veriyor.
Evet Ayşe Hanım, siz çok uzun yıllar sonra kendi hayalinizin ve hobinizin peşinden gittiniz.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle sizleri.
Teşekkür ederim.
E, peki bundan sonra nasıl bir yol izleyeceksiniz? Hedefte neler var?
Hedefimde Şirin Kupalar'ın ismini Yurt dışında daha çok duyurmak, gençler olsun, farklı kitleler olsun, yaş grupları olsun. Şirin kupaları biraz daha büyütmek. Ayrıyeten bir workshop düzenlemek. Workshop'ta ilk hedefim ev hanımlarını evden çıkarıp workshoplara getirmek. Onlara home office olabilecek şekilde, evlerinden çalışabilecek şekilde bir meslek sahibi edindirmek.
Hı hı.
Kendi ayaklarının üzerinde durabildiklerini göstermek. Daha sonra annelerle çocukların ilişkilerini birebir vakit geçirmeleri için anne çocuk workshopları düzenlemek.
Hı hı.
Gençlerle, genç kalabilmek adına <laughs> gençlerle workshoplar düzenlemek istiyorum. Daha çok şirin kupaları duyurmak istiyorum.
Harika. Umuyorum ki bu güzel hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Özellikle kadınlar için, e, düşündüğünüz bu harika özel konu çok çok özel bence. Çok teşekkür ediyorum size. Ama tabii kapatmadan gençlere de birkaç tavsiyeniz vardır. Tecrübelerinize dayanarak sizden birkaç tüyo da almak isterim.
Ben çok iyi bir eğitmenle yol aldım. İyi bir eğitmenle yol almak gerçekten size çok kısa bir zamanda çok uzun bir yol kat ettiriyor.
Hı hı.
Gülnara Hocam sağ olsun hem sabrıyla hem bize öğrettikleriyle, kattıklarıyla bana yardımlar için çok teşekkür ediyorum. Gençlere önerim iyi bir eğitmenle yol almaları. Daha sonra sabır gerektiren bir iş bu.
Hı hı.
Bazen günlerce sürebiliyor yaptığınız ürün. Bozuyorsunuz, yapamıyorsunuz, sinirleniyorsunuz, tekrar küçük objeler çalışıyorsunuz. Gençlere sabır, sabır olmadan hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Daha sonra da severek yapmaları. Ben çünkü bu işi severek girdiğim için çok sabır gösteriyorum.
Hı hı.
Hatta bazen bana diyorlar nasıl saatlerce oturup bunu yapabiliyorsun? Sabır ve severek yapmak en önemli işlerden bir tanesi.
Harika. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımıza renk kattınız. Çok değerli, çok keyifli bir sohbetti.
Ben çok teşekkür ediyorum. Burada konuşma imkanı sağladığınız için seyircilere de ayrı teşekkür ediyorum. Instagram hesabımız var. Sirin alt tire kupalar. Oradan sevdiklerine bu özel ürünlerden yapıp hediye etmelerini istiyorum ben de.
Sevgili izleyicilerimiz, Ayşe Hanım'la sanatına dair çok keyifli sohbetimizi gerçekleştirdik. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.